Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, Oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor. Hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.